Cumhuriyet Halk Partisi adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılını ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Sayın Başkan, meclisimizin değerli üyeleri, yüz bir yıl önce İstanbul'da başlayan bir büyük yolculuk, yüzüncü yaşına gelen Türkiye Büyük Meclisi, on beş Temmuz hain darbe girişimine karşı bombalar ve kurşunlar yağarken milli iradeye sahip çıkan meclistir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye'nin uygar dünyanın bir parçası olduğunu bütün dünyaya duyuran meclistir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Anadolu ve Rumeli, Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin eylemlerine sahip çıkarak hakkı, hukuku ve adaleti savunan meclistir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu bağlamda dünyanın tüm mazlum milletlerine örnek olan meclistir. Değerli milletvekilleri, ama bugün sorunlarımız var. Sorunları ivedilikle çözmemiz gerekiyor. Bu bağlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yüzüncü yılında önemli görevler düşüyor. Sorunlarımızın kaynağı büyük ölçüde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni etkisizleştiren darbecilerdir. Ve onların uygulamaya koydukları darbe yasaları ve bu yasaların sonucu olarak ortaya çıkan darbe hukukudur. Yaşadığımız sorunları sağduyuyla, akılla, mantıkla, bilgiyle, birikimle birlikte aşmamız gerekiyor. Ön yargılarımızı, ön yargılarımızdan arınarak aşmamız gerekiyor. Ölçümüz vatanımızın ve milletimizin çıkarlarını esas almalı, esas e, al, e, almak olmalı. Hedefimiz Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak olmalı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ikinci yüzyıla adım atarken gelin bu anlayışla sorunları çözmeye çalışalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılında on altı maddelik bir çağrıyı sizlerin, yani Türk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değerli üyelerinin ve milletimizin bilgisine ve takdirine soruyorum. bir. Tüm toplumsal, siyasal ve kültürel kesimlerin katılımıyla yeni bir demokratik anayasa yapmalıyız. Bu anayasanın temeli kuvvetler ayrılığı ilkesine dayanmalı, demokrasilerde olması gereken denge denetim esası sağlanmalıdır. İki. Yeni anayasanın omurgasını Cumhuriyetin demokrasiyle taçlandırılması olarak nitelendirdiğimiz yeni ve güçlü bir demokratik parlamenter sistem oluşturmalıdır. Unutulmamalıdır ki demokrasiyle taçlandırılmış cumhuriyetimizde fikir, düşünce ve inanç özgürlüğü ile medya ve sendikalaşma dahil örgütlenme özgürlüğünün önündeki tüm engeller de kaldırılmış olacaktır. Üç.
Kuvvetler ayrılığı ilkesinin ve hukuk devletinin en önemli ayaklarından biri olan yargı kurumunun bağımsızlığı kesin olarak sağlanmalıdır. Adalete erişim hakkının önündeki tüm engeller kaldırılmalıdır. dört. Kuvvetler ayrılığı ilkesinin bir diğer önemli ayağı da yasamadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli iradenin en geniş haliyle temsil edilmesini sağlayacak yeni bir seçim sistemi yaşama geçirilmelidir. Ayrıca siyasetçi ile vatandaş arasındaki güveni güçlendir- güçlendirmek için yeni bir siyasi ahlak yasasına ihtiyaç vardır. beş. Kuvvetler ayrılığı ilkesinin bir diğer önemli ayağı da yürütmedir. Yürütme tüm icraatıyla mutlak denetime ve hesap verebilirliğe açık olmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına görev yapan Sayıştay, tüm kamu kurum ve kuruluşlarını denetlemelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi de kurulacak Kesin Hesap Komisyonu'nun başkanlığı da muhalefet partilerine verilmelidir. altı. Yerel yönetimler rant ilişkilerini düzenleyici kurumlar olmaktan çıkarılmalı, refah devletinin asli unsurları haline getirilmelidir. İyi tanımlanmış bir işbirliği ve iş bölümü çerçevesinde yerel yönetimlerin işlevleri artırılmalıdır. yedi. Kamu istihdamında nepotizmden uzak, liyakate dayalı bir personel politikasına ivedilikle geçilmelidir. sekiz. Liyakate dayalı istihdam politikaları kapsamında özellikle eğitim, sağlık, sosyal güvenlik ve güvenlikte sıfır istihdam açığı hedeflenmelidir. Çocuklarımızın geleceği, vatandaşlarımızın sağlığı, engellilerimizin ve yaşlılarımızın bakımı, ülkemizin iç ve dış güvenliği tartışmasız milli bir anlayışla oluşturulmalıdır. dokuz. Vatandaş